İstasyon Mahallesi Tunç Sokak'ta bulunan dört katlı apartmanın otoparkında sürücüsünün iddiaya göre araçtan sızan benzini fark etmeyerek çalıştırdığı araç alev aldı. Olay İstasyon Mahallesi Tunç Sokak'ta bulunan dört katlı bir apartmanın otoparkında meydana geldi. İddiaya göre otoparkta bulunan ve sızan benzini fark etmeyen sürücünün çalıştırdığı araç alev aldı. Alevler otoparkta bulunan bir araca daha sıçradı. Apartman bir anda dumanlara teslim olurken olay yerine çok sayıda itfaiye, sağlık ve polis ekibi sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin uzun uğraşları sonrası alevler söndürülürken yirmi dairedeki elli üç vatandaş da kontrollü bir şekilde tahliye edildi. Yangında dumandan etkilenen vatandaşlar olay yerinde sağlık ekipleri tarafından ayakta tedavi edildi. Çerkezköy Belediye Başkanı Vahap Akay, İlçe Emniyet Müdürü Cengiz Vatanel de olay yerine gelerek incelemelerde bulundu. Olay yerine gelerek ekiplerden bilgi alan ve burada basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Çerkezköy Kaymakamı Nazmi Günlü,
Hepimize geçmiş olsun. İstasyon mahallemizde yirmi daireli bir apartman, e, otopark kısmında bir araçtan başlayan yangın. O yangın yine otopark kısmında depoda bulunan lastiklere sirayet ediyor. Lastiklerin yanma süresiyle e, yoğun bir duman e, meydana geliyor. yirmi dairede toplam elli üç vatandaşımız olay anında var. elli üçü de sağ salim tahliye edildi. Yangın şu anda tamamen söndürülmüş durumda. Dumanın tahliyesiyle ilgili itfaiye ekipleri çalışıyor. Herhangi bir can kaybımız yok. E, hepimize geçmiş olsun.
Dumandan etkilenenler var mı vatandaşlardan?
Yani şu an hastanede tedavi vesaire altında olan herhangi bir vatandaşımız yok. Ee, çok şükür vatandaşlarımızın konaklaması ile ilgili, diğer ihtiyaçlarıyla ilgili arkadaşlarımız e, bütün taleplerinin karşılanacağını ilettiler ama herhangi bir polis evinde de gerekirse misafir edebiliriz.
Polis evinde galiba misafir edeceksiniz.
Dışarıda da anlaştığımız konaklama tesisleri var ama şu anda vatandaşlarımızdan bu anlamda bize gelmiş bir yardım talebi de yok. Olursa da karşılamaya hazırız.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür.